Merhaba arkadaşlar, Oyuncuların Başı Dertte kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlerle video beraberim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar güzel bir duyuruyla beraberim arkadaşlar. Bugün sizler için arkadaşlar 4 tane intro çekilişi yapacağım. Introlar arkadaşlar çok güzel, yani böyle kaliteli. 60 F, bir iki tane 60 FPS'li var. Ve böyle de çok güzel HD arkadaşlar. Çekilişe katılmak için arkadaşlar yapmanız gerekenler arkadaşlar ilk önce kanalımıza abone olmak arkadaşlar. Kanalımıza abone olduktan sonra arkadaşlar bir de Facebook sayfamızı beğenmeniz lazım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar beğendikten sonra bu siteye girip arkadaşlar bunları dolduruyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar gönder diyorsunuz arkadaşlar. Çekilişe katılıyorsunuz. Öyle 4 tane intro arkadaşlar. Çok güzel introlar. Hepsi böyle HD güzel. Öyle hepimizin hayırlı olsun. Çekiliş 2 hafta falan sürecek herhalde. 2 hafta falan yaparım veya 12-13 gün falan yaparım süresini. Öyle böyle ara ara çekilişler olacak arkadaşlar. Dediğim gibi katılmak için bunları yapmanız lazım. Öyle bu videoda böyle arkadaşlar. Kanalımıza bakmayı, abone olmayı, özellikle yorum yapmayı unutmayın. Farklı videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.